Önce bir pamuğumuzu alıyoruz. Suya koyuyoruz. Nasıl da batacak birazdan. Bak batıyor, bakın. Batıyor. Şimdi birazını kuru şeyini bandırıp atıyoruz.
Pamuk suda batar.
Evet.
Ama ya penguenlerin vücudunda yağ vardır.
Battı mı anneciğim?
Batmadı.
Yağlı pamuk batmadı.
Sadece Tamam. Battı.
Battı gördün mü? Şimdi onu çıkar.
Evet. Çıkarttı.
Yağlı olan pamuğu at. Burada bak yağlı pamuk var.
Bandır yağı.
Buraya.
Yağa bandır, yağa bandır biraz.
Yağ bandırı.
Evet, tamam. Al, al, tamam. Evet.
Batmadı gördün mü?
Bak evet. Şu pamuk şimdi şeyde yüzüyor değil mi suyun üzerinde?
Evet.
İşte penguenler de bu şekilde suda batmadan.
Birlikte deney deneyeceğiz. Oldu mu? Atacağım. Battı. Atalım bunu da. Batmadı. Çünkü penguenlerin iç kısmında yağ vardı.